Bir anneyim, ben çok iyi bir anneyim, ben çok kötü bir anneyim. İşte ben çok iyi bir eşim. Ben şu mesleğe sahip biriyim, ben şu eve, arabaya, mala, mülke sahip biriyim gibi. Ama bunların hiçbir tanesi biz değiliz. Yani kendinizi tanımlamaya devam ettikçe küçücük bir insan deneyiminden daha fazlasını yaşayamayacaksınız. Oysa ki ruh çok büyük bir şey. Bilinç çok büyük bir şey ve bu dünyada gerçekten o büyüklüğü, o limitsizliği deneyimlemeye geldik. Orası muhteşem hislerle dolu. Ee, ama ben küçücük, <laughs> küçücük şeylerle kendimi tanımladığımda ve hepimiz bunu yapıyoruz, o karaktere büründüğümde o karakterden başka hiçbir şey deneyimleyemiyorum. Ben buyum, böyle davranmak zorundayım. Bir senaryo var ve o senaryoda ne yazıyorsa o cümleleri kurmak zorundayım. Ee, çünkü o karakter ondan başkasını bilmiyor. Yani daha farklı bir karaktere girmediği için e, ondan daha fazlasını bilmiyor. Dolayısıyla daha fazlası olamaz. Mevcut durumunda ancak o potansiyelin o kadarını kullanabiliyor. Daha fazlasından haberi yok yani. Bihter karakteri mesela. Bihter karakteri mevcut senaryoda ne yazıyorsa onu okuyor. <laughs> Ama Beren Saat, Beren Saat her role girebilir. Her şey olabilir. Herkes olabilir. Her türlü şeyi bedenleyebilir. İşte karakterden böyle çıkılıyor.